Bekle baş.
Ha, geliyor ben.
Evet arkadaşlar, bugün Ömer video çekiyorum. Sesi kıs biraz, video çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Süper YG Soccer oynuyoruz.
Berat, ben süper oyuncuyum. Sen istedin ama.
Evet, orta sahayı kaptım. 99 numara. Mauro Emanuel Rivero Icardi.
Atıyorum.
99 numarayım arkadaşlar. Oo. Oo, stada bak Ömer. Stat dolu ama dibime gelme bak.
Berat.
Ömer yanıma gelme.
Berat.
Ömer yanıma gelme, video çekiyorum.
Keçi bomba vardı.
Ömer video çekiyorum. Anladım. Şimdi topu aldım. Aga be, kaptırdım. Ömer bir sus ya. Dikkatimi dağıttın.
Çek yani bugün de çekme ne olacak ya?
Hayır, bugün çekeceğim. Bugün tam gün arkadaşlar. Hadi koş. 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 Gol at. Lan at pas. Aa, uzaklaştırdı. Şimdi aldı bizimki.
Kafayı vuracağım.
Pas istiyorum.
Hadi gidelim hadi.
Attı çalımı. Attı pasını. Hayır, oradan nasıl aldı adam ya? Oradan nasıl alıyorlar arkadaşlar? Uzaktan bir de. Almasına imkan yok. İmkansız yani. Ya sen de hayırdır kanka, 2 saattir şu grill koymuş adını da. Oy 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 oy. Müthiş pas. Müthiş pası. Çok kötü bir pası çevirdin ya. Bizim oyuncular değil mi ya? O Joker. Joker vur. Joker vur lan artık. Lan vursana vursana. Al, defans yok ha, varmış. Yiğido Bey. Oğlum bu Yiğido Bey kim lan, çok iyi. Ver kanka, ver kanka. Ver. Arkadaşlar ekranda Dünya Kupası şeyi var. Görüyor musunuz? Şurada ekran var. Galiba o Dünya Kupası mı ne bileyim ben. Dünya Kupası'ymış. Ah, çok kötü pas attı. Ver kanka, ver kanka, ver ver ver. İçeride, içeride, içeride. Gol değil. Nasıl değil? Ha. Nasıl gol değil? Girdi işte içeri. Hayır, enerjim bitti. Ben önde bekleyeceğim. Çünkü orta sahayım. Orta saha olduğum için bekliyorum önde. Gol mü? Kaleci.
Ha, Yido Bey alır. Kalemiz yok. Olamaz. Ha, kalemiz varmış. Kaleden çıkmış. Ver kanka. Ver kanka. Versene kanka. Gol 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 gol. Arkadaşlar yeni hesap açmak zorunda kaldım. Adam Dünya Kupası'nı kaldırıyor be. Pardon. O kulüp şampiyon kupası neydi onu kaldırıyor arkadaşlar. Demek ki pro. O Yido Bey attı. Atamadı. Bir de 7 numarasın ya Ronaldo. Nasıl atamadın? Benim almam lazım. Çünkü ben de kalmıştım. Boom. Pası Ronaldo 1'e. Ronaldo 1 orta mı yapacak? Uzaklaştırdık. Benim enerjim bitti. Şimdi arkadaşlar golü atacağız bence. Hadi. Gol mü? Değil. Ömer sus. Orada, onda mı? Onda. Yido Bey. Vuruş. Gol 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 gol. Müthiş gol. 50. golüm gol. Müthiş gol arkadaşlar. Müthiş. Müthiş gol, müthiş. Bu videoyu paylaşmam lazım acil. Müthiş gol. GF pas mi? Aa! Yido Bey. Yido Bey. 7 numara. Yido Bey.
Dubi dubi dubi.
Attı pası. Video çekiyorum dayı. Eviçke aldı. Eviçke uzaklaştırdı. Aha. Bismillah geliyorlar. 2-0 yeniyoruz. Aha.
Pilot, sen asker oldun.
Evet Ömer, asker oldum.
Baba bak beyaz asker olmuş.
Evet.
At, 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 at artık.
Asker kıyafeti almış, esmer kıyafeti almış, giymiş işte.
Ta amcam askerken beni asker şeyine davet ettiler böyle.
Asker daha olamadı ama.
Asker şeyi var ya böyle. Onu davet et.
Yemin töreni.
He?
Yemin töreni.
Yani işte yani 100.000 askerin içinde ben de vardım.
Aferin sana.
100.000 asker vardı orada. Erzurum'da.
Her Türk asker doğar.
Gol mü? Direkt! Direkt! Direğe çarpan top dışarıda. Oğlum ben CF gibiyim lan.
Şurada böyle
CM değil de CF gibiyim ben. Resmen forvet gibi oynuyorum arkadaşlar. Orta yaptı. Bizimki kesti. Uzaklaştırsana.
Baba bu
Ne yapayım oğlum, canı sıkılıyorsun? Ne yapayım?
Ömer telefona bak biraz.
Ne yapayım canı sıkılıyor?
Gol ya.
telefona baktım.
Beyza geldi yanıma.
Gel buraya Beyza gel.
Telefona baktım, oyun oynadım, resim çizdim.
Tamam daha ne olsun?
Eğer şey yapmışsın işte nasıl sıkılıyorsun?
Yani daha nasıl sıkılıyor? Daha ne olsun?
Su diyorlar. Bir de su diyorsun bize ha. Arkadaşlar Beyza şu an şey... Hayır eviçki. Defans yok. Defans yok. Evet onların da forveti yok. Ben yine de yavaştan bir defansa çekileyim arkadaşlar. Bunların ne yapacağı belli olmaz. 2-0'dan 2-2 yaptılar. Oyun kença. Hayır iki kişi var ya. Ha. Oha çok iyi paslaştılar ya.
Gel Beyza.
Baba, Beyaz'ın
Hı.
Yedik.
eski isimleri.
Tut. Yes.
Baba, Beyaz'ın eski ismi, bir de yeni isimleri.
Evet oğlum. Evet.
Sence eski isimleri mi daha güzel, yeni mi?
Alalım. Bence yeni.
Resimleri daha güzel.
Yeni resimlerim daha güzel.
Evet. Evet.
Aa şey. Penaltılara kaldı. 2-2. Penaltılarda bir attılar. Beyza da benim yanıma geldi. <laughs> At kanka. At kanka. Aferin.
Ne?
Beyza video. Pardon Beyza. Beyza doğru. Beyza video çekiyoruz. İbiki o da attı. Tuttuk. Tuttuk atamadılar.
Kardeşim Beyza bir bırak video çekiyoruz.
Bir şey olmaz. Video çekiyorum anne.
Kızım oradan ölçülmez ki.
Hemşireler buradan ölçüyor değil mi?
Ha.
Tabii 38.3.
Ben alnından ölçüyorum.
Bir yükseliyor bir çoğalıyor.
39.8.
Beyaz kuşları.
37.8.
Kardeşim.
Çimen, mavi, kuşlar,
Arkadaşlar inşallah ben de atalım. Ömer sessiz ol, video çekiyorum.
bunları giydim zaten.
Hadi penaltılarda gol atayım. Hadi gol, hadi gol, hadi gol, hadi gol.
Hadi oğlum çık Hadi çıkın Berat hasta hadi.
Oo, oo. Hadi gol, gol. Al Nasır gol.
Hadi gel Berat hadi.
Gol, gol, gol.
Gel Beyza gel.
Al Nasır gol, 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 gol.
Beyza gel. Geç.
Al Nasır gol. Al Nasır gol. Işığı açsanıza. Al Nasır gol. Al Nasır gol.
Gel bari görüşürüz.
Al Nasır, Al Nasır. Sonuncusunu da ben kullanayım bari be. Bizim takımda. Oo, oo.
Bunu atmam lazım. Atamadım ya. Ani ölüm. Öne çıkan. Hadi tut. Hadi bize de kullandır. Hadi gol at, hadi gol at. Gol at. Ya ne yapıyor bu? Evet arkadaşlar, salak atmıyor. Ya salak ya, atmadı ya. Yenildik atmadığı için. Arkadaşlar video bu kadardı. Yeni bir video daha çekeceğim.